Hepinize merhaba dostlar, yeni PUBG Mobile videoma hoş geldiniz. Yeni premium sandık geldi, onu maxlayacağız falan filan, işte direkt maxlayacağız. Yanımda da Mahmut var dostlar. Mahmut'la birlikte güzel bir açılım yapmayı bekliyorum. Hemen Mahmut'un yanına geçelim. Mahmut hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi premium sandıkta garanti AK'yi alabiliyoruz. Başlayayım mı açmaya?
Bence şimdi başlayalım.
Taktikli mi açıyoruz yoksa direkt mi açıyoruz?
İlk önce bence ilk önce 20 tane onlu var ya, 120 ya. O 20'yi tekli git bence.
Evet. 20'yi direkt mi açayım?
Hı, direkt tekli olarak git ama.
Tam tekli olarak açıyorum. Geçli mi geçsiz mi?
Geç aç.
Bekle o zaman bir tane bakayım. 1, 2, 3, 4. Hiçbir şey vermiyor şu an. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Garanti ödülü aldım. 15, 12, 15. Bir tane daha garanti ödülü geldi. Uy, kask attı.
İyi. Şimdi kask attığı için bir onlu at, ondan sonra tekrar tekliye devam et.
Geçli mi geçsiz mi? Ona göre kapatayım hemen.
Geçti. Ha, geçti.
Tamam bekle.
Bak drop tam ortadayken, ekranın tam ortasındayken geç.
Tamam. Geçti. Hiçbir şey vermedi. Sadece garanti ödülü verdi bir tane.
Tamam, tekliye devam. Tekli daha şans.
Bence de. Kaça kadar tekli açayım? Şu an 30 olacak.
Kaç tane kupon kaldı şu an?
Kaç tane bakayım? 91 tane var şu an. AK'nin bu arada şarjörünü aldım ha.
Bir tekli. Ha, iyi o zaman. Uzatılmış mı yoksa uzatılmamış mı?
Bakayım hemen. Oğlum hangisi vermişti bana? Dikkat etmedim ona.
Tamam o zaman fark etmez. Bir tekli gerisini onlu yap. Bak. Bir geçli onlu, bir geçli onlu. Öyle 90 tane. O 9 tane olmuş.
Bir geçli onlu.
Bir geçli onlu.
AK'nin susturucusu nerede? Alev gizleyici. Bu arada iyi gidiyoruz ha. AK'yi garanti alacağız zaten. AK'yi şu an vermesine gerek yok.
Vermesine gerek yok ama verirse çok iyi olur. En azından bu videolardan ölüm duyurusu yapar.
Ben aynen verisi yola da şey garanti ödül geldi.
Sayılır.
50'de 50 oldu. Ne yapayım? Açayım şimdi, en sonunda mı açalım?
Neyi? Ha, garanti onu mu?
Garanti ödül.
Bak. 3 kere oraya tıkla. Bak, ama basma. Tıkla çık. Tıkla çık. 3 kere tıkla Allah'ın atmıştır. Ondan sonra bir tane bul. Garanti ödülü.
3 kere 3 kere çık gir, dördüncüde mi basayım?
Dördüncü de bas.
Tam 1, 2, 3, 4.
Dur. Ne geldi?
Lazerini verdi.
İyi, o da iyi.
Şimdi tekliye devam mı? Onlu mu? Senin taktikleri iyi.
Onlu oldu. Onlu tamam. Bir geçli bak. Bir geçli bir geçli. Evet tamam.
Döndü. UMP'yi aldık.
İyi, çok iyi. Ama son 10 tane klasik sandık kalınca, ya oğlum klasik nereden çıktı ya? 10 tane premium sandık kalınca 10'unu tekli vur.
Tamam, şimdi full onluya devam mı?
Bir geçli bir geçli 10 tane kalana kadar. 10 tane kaldıktan sonra tekli.
Bir tane geçli yaptım. Şimdi full geçsiz. Değil mi?
Kaç tane kaldı?
Bekle bakacağım. Şu an bir tane açtım onlu. Dönmedi, tamam. Şimdi geçli mi?
Kaç tane kaldı şu an premium?
40 tane.
3 tane bak. Şimdi geçli vuracaksın. Geçli vuracaksın. Geçli vuracaksın. Geri kalanlar full geçli tekli.
Tamam. Şimdi tekliye mi?
Yok. Şimdi onlu geçli.
Onlu geçli.
Ondan sonra geçli.
Şimdi full, şimdi geçsiz, tamam. Burada UMP'yi vermesi iyi oldu. AK'yi alacağız ama. İnşallah şimdi verir AK'yi. Tamam, vermedi. Şimdi geçli. Şimdi son 10 tane kaldı. Bunu ne yapayım?
Geri kalan onları geçli tekli.
Geçli tekli.
Hıp hızlı vur ama. Hiç görme. Direkt yeniden yeniden tıkla. Hiç niye bunu görme.
Van Moli verdi.
Bir şey çıkarsa. Tamam, iyi olur iyi.
Aa, ha tam AK garantiydi, tamam. Ben niye şaşırdım?
<laughs> Kask güzel değil ya. Kaskın üstündeki çiçek olmasa çok güzel.
Aynen.
UMP çok güzel. Şu arkasındaki dipçik.
İnşallah buradan AK'yi verir de. Garanti ödülü açıyorum.
Oradan da bir AK alsak.
Güzel bir materyal var.
Aç bakayım. Fokus, fokus, fokus. Ne verdi?
Ya süslemeyi verdi ya.
Yani o da idare eder ama süslemenin burada olması çok saçma be.
Aynen. Şimdi hemen AK'yi bir takayım ben.
Bence iyi bir açılım oldu.
Bence de. Yükselte bastım.
Buz yarından sonra artık bunu basarsın.
Aynen. Öldürme duyurusu baya güzel. Süsleme de güzel. Yağma sandığı.
Ya yağma sandığı çok güzel.
Yağma sandığı hem de baya güzel. Şu an özel öldürme efekti yapabiliyorum ama buz diyarını 4 yapmak benim için bence daha mantıklı ya.
Bence buz yarından daha iyi. Kaç materyal var sende?
2 tane var şu an.
İki tane. Satın alma hediyesi. Sen şu an bak 6000 ucu iki tane de oradan geliyor. 6000 ucu yükleyemeyiz ama.
Aynen, çok fazla olur.
İstersek işte oradan 2 tane geliyor. Ölüm duyurusu 4 müydü?
Aynen.
Yani kolayca alırdık. Kaç tane şey var parçacık?
Modifikasyon parçası mı?
Hı-hı. O şu an bence 1,5 olmuştur.
2 tane.
2 tane mi?
Hı hı. Çıkmadı ki oğlum o düzgün.
Yani toplam 2 tane mi? Yani 20 değil.
20 değil, sadece 2.
RP'den de gelmedi mi?
Modifikasyon parçası sadece orada bir tane çıktı.
Hayır hayır. RP'den falan hiç almadın mı sen?
Ha, RP'yi bekle toplayayım. Kaskı aldım RP'deki, tamam.
Mesela bak RP'de 5 tane materyal parçacığı veriyor. Oradan hani böyle RP puanında sandık açıyorsun ya. Oradan da RP puanıyla da 2 tane alıyorsun. Yani toplam bir Royal Pass'ta 7 tane parçacık veriyor. Nasıl 2 tane oğlum sen?
Ha. Tam video çok uzun oldu ya. Ben burada kapanış yapayım istersen.
Bir dakika.
Tamam.
Lobiye gel. Eğer bende ondan varsa. Yoksa da sen burayı kesersin.
Tamam.
Hiç kalmamış. Bak sen şeye gir. Bak haritanın üstünde gökyüzü şöleni yazıyor ya, tıkla ona.
Bastım.
Etkinlik dükkanı yazıyor sağ altta. Sağ üstte gördün mü?
Gördüm.
Tıkla ona. Aşağı in bak. Alaaddin var ya, onun üstünde kalp var böyle.
Ha.
Ondan alabildiğin kadar al. Ondan alabildiğin kadar al. Sonra lobiye gel.
Kalp izi mi? Kalp izini mi alayım?
Ha, kalp kalp.
110 tane var.
Ondan alabildiğin kadar. Tamam şimdi gel lobiye. Bak emojinin yanında böyle sihirbaz çubuğu var ya. Ona tıkla.
Emojinin yanında tam bastım.
Ondan sonra tıkla o kalbe. Sağ altta kullan yazıyor. Tıkla bakayım.
Bastım kullana.
Sonra takipçilere yaz.
Oo.
Tamam şimdi kapatabilirsin.
Tamam. Dostlar burada sesler gitmiş. Editte seslendiriyorum. Videomuz buraya kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.